Sevgili arkadaşlar, bugün ne günlerden? Bugün yılın Call of Duty günü ve Black Ops 2 ile taze taze karşınızdayım. Sabahın 6'sında kalktım ulan, bunun ilk 10 dakikasını hemen hazırlayayım diye. Kampanya'dan giriyoruz. Hafta boyunca multiplayer ve zombies'e de bakacağız ilk 10 dakikalarda ama hepimizin merak ettiği Black Ops 2'nin Modern Warfare'i geçmiş olan hikayesi Black Ops 2'de bakalım nasıl devam ediyor. Kaldığım yerden değil baştan oynayacağım size. Çok ilginç bir seçim yapmış Treyarch hikaye anlatımında. Aslında çoğu oyunda normal karşılayacağımız bir şey. <laughs> Save'im gidiyor. Olsun, çok ilerlememiştim. Bir daha oynarım. Nedir? Oyun içi grafiklerle ve çok şey anlatmış hikayeyi. İnsani şekilde anlatmış. Burada onu göremeyeceksiniz. Oyunun başında çok daha güzel bir intro var. Çok daha insani bir intro var. Etkileyici bir intro var. Orayı geçti. İyi de oldu. Ben de gösterip göstermeme konusunda kararsızdım. O intro çok yani şimdiye kadar hiçbir Call of Duty'de görmediğim kadar insani ve etkileyici olmuş. Grafik olarak çoğu insan bu ne ya 5 yıl 10 yıl öncesinin grafikleri gibi gözüküyor dese de bir şekilde bunu Treyarch'ın kasıtlı kullandığını düşünüyorum. Hayvani military grafikler eşliğinde anlatılmamış.
Safety's on.
O baştaki hikayenin o şekilde anlatılması beni şimdilik fena halde olumlu etkiledi. Hikayemiz buradan devam ediyor.
He's working.
Ben şimdilik susuyorum.
Paul Menendez is the leader of
Pek becerebildiğim bir şey değildir ama sustum.
and the most dangerous terrorist since Osama bin Laden. Fucking waste of time. Guy's a vegetable. Back off!
All he said was, mi hermana. That's Spanish for sister, dipshit. You boys better get your shit together. He's gonna attack.
If you have information about a threat to national security, you gotta tell us.
Turn the camera on.
Your old man. He's doing okay.
Oyun içi grafiklerle olsa da çok güzel yapmışlar suratları muratları. Oyunun içinde oynanışta da bu güzellik devam ediyor.
I'm scared. I need help.
You're 7 years old, David. Stop acting like a baby.
I hate you.
David, wait!
Ugh. Go back to the army. Like you did when Mom died.
Çok uzun zamandır ilk defa insani bir şeyler görüyoruz ya Call of Duty'de. Hoşuma gitti açıkçası.
You already know.
What are you doing here?
Yesterday, Sergeant Woods led a covert team to take on an arms smuggling ring in Angola. This morning, we lost contact.
So go get him, CIA. Why are you here? Castro and the Russians are all over Angola. We can't go in. The CIA have buried the mission. Woods and his squad no longer exist.
We got whatever you need, Mason. Name it.
David can stay with Jenny, like before. She loves having him. He'll be fine.
Dad, you said you'd never go back to the army. You promised me.
It's Uncle Woods, son. He'd do it for me.
Buradan oyun her bölüme girmeden önce silahımızı seçebiliyoruz. Tabii çoğu kapalı. Kamuflajlar, perkler. Şey merak ediyorum, acaba multiplayer'da açtığımızda single'a geçiyor mu? Buradan başlayalım.
They found where I was being held prisoner with a spy satellite. One of them KH-9s. This baby shits out a film canister 12 miles up, and the C-130 comes by, snags it at about 30,000 feet. This was not the digital age. This film had to be processed, analyzed, and delivered, all by hand. Our dog in the fight is a guy named Jonas Savimbi. You think I'm fucking nuts? <laughs> This guy. <laughs>
Şu surat ifadelerine siz bakarken ben çaktırmadan seslerde bir ayarlama yapayım. Çünkü sesimi duyamayacaksınız yine muhtemelen. Sound Effects, Master Voice Volume biraz daha yukarıda. Abinin konuşmaları daha iyi. Heh, şöyle şeyler eklemişler mesela ses şeyleri. Bass Boost, High Boost, Super Crunch, Speaker Overdrive. This one is loud. See, you can tell already. <laughs> Kulaklık. Aa, normalde oynayalım biz. Treyarch Mix. Devam.
Move out!
Mason, you copy?
Go ahead, Hudson.
MPLA forces advancing on your position about one click north.
And we know! Savimbi's leading a countercharge.
He's got balls, I'll give him that.
What about Woods? Do we have confirmation on his location?
They've been moving him from one location to another. We expect Savimbi's men to report back soon.
The mortars have stopped! Here they come! Here they come, my brothers! Fight, my brothers!
Ve Call of Duty başlar. Böyle başlayan bir Call of Duty nerede ne şekilde biter çok merak ediyorum. <laughs> Bu arada ben Call of Duty haterlarından değilim. Oyunun yaptığı bu. Babada gübede, babada babada bobada, bam, bamada gümede. Aa, bunu görmemiştim ilk ah oynadığımda ve <laughs> acaba secret mi buldum? Dur. Hızla gideyim, gitmeyeyim oraya da biraz daha dikkatli gideyim. Call of Duty budur arkadaşlar. Battlefield değildir. Bu bir Arma 2 değildir. Budur yani. 20 yıl öncesinin shoot 'em up'ları, bombastik shoot 'em up'ları neyse Call of Duty'de artık günümüzde odur. Şu araca, aha, beni gördü vurmadı. Yapay zeka sucks. Sucks orzu. Şu secret'ı almak istiyorum ben. İzninizle. Protect me Squire.
Target the mortar crews!
Bir saniye canım. O ne? Ne yapacağım bunları? Ne yapıyoruz? 6. Bu muydu yani?
O ölmeyelim. 6'da mortar mermisi atabilme şeyi var. Opsiyonu var ama attırmadı. Çıkkıdı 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 çık çık tıt tırı tıt tırı tıt tırı tıt tıt. Sanırım benim oyun beğenişim beklentimle ters orantılı ya. Black Ops şu ana kadar böyle deli gibi beklediğim bir oyun değildi. Çok eğlenecekmişim gibi geliyor bu akşam.
The mortar crews are down! Damn it, Hudson. They got T-62 tanks in support. We need you to take the heat off. Take out the tanks!
Aferin, malayla <laughs> makinalı tüfeğe saldır.
Beginning strafing run.
Piçu.
Taking fire from the ground.
Piçu.
Sooner or later, one of them is going to get lucky.
Piu. Pin. Double tap.
Nice work, Hudson. There's a couple of MG trucks targeting you.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
So you take out those MG trucks.
I'm dealing with them.
Vay, bir tane bile mermisi. Ne oluyor? Şunu alalım. Piu. Bodof. Patlamadı. Piu. Lan. Direct roket saldırısından nasıl kurtul? Ha.
Okay, coming around again.
Call of Duty'den zevk almanın en kolay yolu yağ gibi akarken oynamaktır. O yüzden eğer zırt zırt ölüyorsanız zorluğu düşürün. Öyle oynayın arkadaşlar. Oyundan keyif alma rehberi diye bir bölüm hazırlıyorum. Dergideki incelemelerimde biliyorsunuz. İlk 10 dakikada da yapayım bunu. Hakikaten Call of Duty'den zevk almanın en şey yolu patada kütede oynamaktır. Hiç şey yapmadan, takılmadan. Geldim. Amerikalıların savaşlara bu şekilde müdahale olduğunu nedense pek inanamıyorum. <laughs> Pek inandırıcı bulmuyorum ben şu anda yaptıklarımızı.
Death to the MPLA!
Şu ana kadar ne yapıyorduk? Love to the <laughs> MLPA her ne bu altsa onu mu yapıyorduk?
<laughs> My friend from above! You killed many men today, huh? Yes! <laughs> We all did!
Where's Woods?
The MPLA is not yet defeated. That's a very dangerous rescue, my friend!
Where is he?
He's being held captive by a Nicaraguan gunrunner. A very dangerous man.
Where?
About 2 miles north. He's on a transport barge on the Cubango River. He may already be dead.
Let's go, Hudson!
Kaç dakika sürdü? 10 dakikaya yakın sürdü galiba. Bakalım birazcık daha oynayayım.
But your old man thought I was dead. After all that shit Kravchenko did to him. The numbers, Reznov ain't stuck in his head. He had no idea it was real. How the fuck could he? Kravchenko, when I sliced that bastard open, saved everyone's ass. But he comes to first. Boom. Welcome to the Hanoi Hilton. 6 months later, they shipped me over to Da Nang. And this fucking place made the Hilton look good. Lost 17 of my group. By 72, it was just me. I was not gonna die in a fucking swamp.
Coming on the convoy now.
The barge matches Smithy's intel! Woods should be inside! Bring us alongside, Hudson!
Damn it! Taking fire! Shit! We're going down!
Tam da yerine düşüyoruz. Keşke roket atarı almayaydım. Oldukça grafik ya oyun.
Clear the deck!
Aman Allah'ım, roket atar ne ya? Peki. Sanki biraz kasıyor gibi. Bir yandan video kaydettiğim için de olabilir. Bir performans sorunumuz da olabilir. Bunu incelerken değerlendireceğim. Sen ne arıyorsun?
Oo, ne güzel fırladın. Aferin. Salak şey. Bunlardan çıkan şeyler ne acaba? Şunu aman. Hah. Intel'ler. Neyle vurulduğum için patlıyorum acaba? Şu makinalıya gideyim ya.
They're coming alongside! Keep fire on them! Don't let them get aboard! They're mounted MGs on each side of the barge! Damn, they're boarding us! They're all out on the deck! Enemies on board! Upper deck! They're still on us, Mason! Keep fire on those damn gunboats!
Call of Duty'nin bir en büyük sorunu da bu işte. Sürekli bombastik aksiyon yapacağız zorunluluğu nedeniyle o aksiyonun bir anlamı kalmıyor çok kısa bir süre sonra. Ben şu anda bir ara vermek istiyorum mesela <laughs> oyuna. Şeydir, suspension'dır, gerilimdir ya aksiyon oyunlarında şey yapan, insanı taze tutan, sürekli bu şekilde şey yaparsanız metal yorgunluğuna uğrar o aksiyon.
They're still coming!
Peki. Sanırım beni dinlemeyeceksiniz.
On the lower deck! That's the last of the gunboats! Okay, Mason, we're clear.
Oh.
Open up the container.
Bu mu?
Give me a hand with this, Mason.
God. Woods, are you in there, brother? Bodies are badly decomposed. These men have been Dead for weeks. Woods? Frank? Frank! It's me. It's me, Mason. What did they do to him, Hudson?
Shit! We got mines right on us!
Get Woods to cover!
Come on, Woods! That arms crate is a gold mine! Grab the TGM! Take it down! Blow it out of the sky, Mason!
No. Ama şurada. Bir de helikopterin üstüne gitmemiz gerekiyor ya. Allah. Where are you? Ah! Niye 3 canı vardır her boss'un?
Damn it, we've run aground! Woods is going under, Mason!
I'll get him!
Ben burada kesiyorum ilk 10 dakikayı arkadaşlar. Bunu taze taze dergiye yetiştirmem gerekiyor. Call of Duty gördüğünüz gibi en azından yüzeysel olarak hiç değişmemiş gibi gözüküyor.
Definitely attracted the attention of every soldier in the area.
Bunu sevenler sever, sevmeyenler yine nefret edecektir.
We need to move.
Ama bizim bir hafta boyunca Call of Duty içeriğimiz devam edecek. Oyungezer Online'dan ayrılmayın. Ben Sinan Akkol'dum. Hala öyleyim. Görüşmek üzere.